DEM Parti ile CHP arasında bir ittifak var mı? Adına kent uzlaşısı dendi. Şimdi biliyorsunuz Eyüp ve Tuzla'da DEM Partili isimlerin CHP listelerinden aday gösterildiği konuşuluyor. Siz bununla ilgili nasıl detaylar verirsiniz bize? Bu bir ittifakın göstergesi midir? Nasıl okursunuz bunu?
Şimdi toplamda 10 ilçede 31 tane DEM Partili Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden aday oldu.
10 ilçede 31 aday.
Evet. Şimdi size ismini söylüyorum. Elif Gül.
Hı hı.
4 Nisan 2023 günü Yeşil Sol Parti'nin Sancaktepe ilçesinde Akpınar Mahallesi'nde Seçim İrtibat Bürosu açılışında Abdullah Öcalan'ın doğum günü münasebetiyle, terörist Abdullah Öcalan'ın doğum günü münasebetiyle pasta kesmiş olan kadını getirdiler, şu anda belediye meclis üyesi adayı yaptılar. Şimdi vatandaşımız şunun tercihini yapacak. Abdullah Öcalan için pasta kesen, onun doğum gününü kutlayan bir belediye meclis üyesi için oy atacak mısınız kıymetli İstanbullular? Allah aşkına soruyorum. Bir terörist başını, bir bebek katilinin doğum gününü size yer veriyorum. Sancaktepe İlçe Örgütü'nün Akpınar Mahallesi'nde Seçim İrtibat Bürosu açılışında Abdullah Öcalan'ın doğum günü diye teröristin pasta kesen kişi belediye meclis üyesi adayı. CHP'den. Buna nasıl oy götürüp verecek değerli İstanbullular? Gerçekten soruyorum. Orada oy atan herkesin şunu düşünmesi lazım. Bu bebek katilinin pastasını kesenlere oy atmak. Doğum günü diye. Bence bu iş hakikaten çok önemli bir iş. Çünkü hani diyorlardı ya, ya bu yerel seçimler, bu işlerin bu işlerle alakası yok. Ne işi var bu Öcalan'la ilgili pasta kesen kişinin sizin listenizde? Ben soruyorum. Hadi söyleyin bakalım, cevabını verin. Nevzat Kılıç, PKK terör örgütüne yönelik operasyonda yakalanıp tutuklanmış, çıkmış bir kişi. Onu da koydular listeye.
Bu kadar çarpıcı, spesifik isimler mi? Çok enteresan yani, anlaşılır değil.
Ben size isim söylüyorum. Elif Gül. Kıymetli izleyiciler, lütfen bana da bu konuda eğer itimat etmiyorsanız, hepinizin elinde cep telefonu var. İsim veriyorum. Yavaş yavaş söylüyorum. Elif Gül. Lütfen girin bu Elif Gül'ün kim olduğuna internetinizden bakın. Yazık günah ya. Abdullah Öcalan denilen bir hainin, bir alçağın, bir bebek katilinin doğum günü pastasını kesenleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden meclis üyesi aday yaptı bunlar ya. Ya şehitlerimizden de mi hiç utanmadınız? Gazilerimizden de mi hiç utanmadınız ya? Nasıl bunu yapabiliyorsunuz? Ben anlamıyorum ya. Bu siyaset değil. Bu insanların bir de siyasi anlamda Cumhuriyet Halk Partililer nasıl olsa bize oy verir arkadaş. Her ne olursa olsun bize oy verir mantığında getirip bunları listeye yazmaları ne demek ya?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki vatansever kardeşlerime sesleniyorum ya. Bunun mutlaka cevabını sandıkta vermelisiniz. Bu kadar da değil.
CHP içindeki ayrışma da aslında bir tarafıyla bu nedenle. Bunu genel seçimlerde de gördük.
Şimdi kalkmış
CHP'li isimlerin de buna tepkisi oluyor. Yani her CHP'li bunu kabul etmez, bunu sindiremez zaten.
Özgür Özel, bedelli askerlik yapanlara vatan haini damgası yapıştırmaya kalkıyorsun. Buna ne diyeceksin? Öcalan'ın pastasını kesenlere. Yarın bugün sen de mi gidip üfleyeceksin o pastanın mumlarını? Sana buradan bunu soruyorum. Ekrem İmamoğlu'yla birlikte mi keseceksiniz o pastaları? Bu kadın yarın gelip meclis koridorlarında ben Öcalan'ın doğum günü var, bugün pasta kesiyorum dediği zaman o kadına ne diyebileceksiniz? Bile bile bunu aday etmişsiniz. Yazıklar olsun diyorum. İstanbullu kardeşlerimi de bu noktada duyarlı olmaya davet ediyorum. Bu vatan hepimizin.
Evet.
CHP, AK Parti, İYİ Parti, MHP açısından bakmıyorum. Terörist başı Öcalan'ın doğum günü pastasını kesenlere oy vermeyin kardeşlerim. Bu konuda onlara lütfen ders verin. Bu iş bizim birliğimiz için, milletimiz için, bayrağımız için çok önemli bir hadisedir. Bunu da söylemeden geçmiyorum. Evet.
Evet. Şimdi DEM Partili milletvekili Çiçek Otlu'nun evinde bir terörist yakalandı. Sıtkı Güngör.
Ah buyurun işte.
Ne işi vardı orada bu adamın? Orada hapishaneden gelen teröristlerin mektupları da çıktı. Şimdi bu ilişki nasıl anlatılacak? Nedir bu durum?
İşte bunlarla da Cumhuriyet Halk Partisi işbirliği yapıyor şu anda. Duygu Hanım neyi konuşuyoruz? Ve bize Halk TV çıkıp bakın Allah aşkına ne diyor? DEM Partili milletvekili Çiçek Otlu'nun evine baskın.
Hı hı. Hı hı.
Ya kardeşim evin içerisinden terörist çıktı. Teröristle birlikte aynı evin içerisinde. Ne yapacak devlet? Ben anlamakta güçlük çekiyorum.
Baskın yaptı diyor.
Ya bu sol medya
Gitmeyecek mi? Ya orada terörist vardı, ihbarı almış, gidecek, takip etmiş, bulmuş. Gitmesin mi? Baskın mı bu?
tabii ki yapacak ya. Çok son derece haklısınız. İşte bakın peki bunu bize ne diye göstermeye çalışıyorlar? DEM Partili milletvekilinin evine baskınmış. Teröristle aynı evde ne işi var ya? Benim niye evimde terörist yok? Sizin niye evinizde terörist yok? Bunların evinde terörist var. Demek ki bunlar teröristlerle yan yana. Bunlar birlikteler. Doğru mu? Bugün bizi izleyen vatandaşlarımızın evlerinde niye terörist yok da bunların evlerinden sürekli terörist çıkıyor? Anlayamıyorum. Çünkü bunlar terörle bağlantılı. Bu kadar basit.
Meclis çatısı altında bir milletvekilinin evinden terörist çıkıyor.
Evet. Bu kadar.
Ya bunu Türk milleti olarak bizim sindirmemiz çok kolay değil. Biz kabul edemiyoruz yani bu açıkçası.
Bunların ortağı da Ekrem İmamoğlu. Bunların şu anda bakın açık söylüyorum. Bunların şu anda birlikte seçime girdiği ortaklarından biri Ekrem İmamoğlu, biri Özgür Özel. Şimdi kalkacaklar bir de bedelli askerlikle ilgili konu. Bir de çıkacaklar televizyon şeylerde, grup toplantılarında kırmızı beyaz Türkiye diye bağırtmaya çalışacaklar. Kırmızı beyaz Türkiye böyle olmuyor. Bunu hissedeceksin, kalbinde hissedeceksin. Türk bayrağını kalbinde hissedeceksin. Yaşatacaksın. Böyle DEM Partililerle bir araya geleceksin. Onlar kalkıp da evlerinden teröristler çıkacak. Abdullah Öcalan'ın doğum günü pastalarını kesecek. Onlarla bir araya geleceksin. Ondan sonra da bana kalkıp kırmızı beyaz Türkiye diye sen diyemezsin bu kelimeyi.
Bu kelimeyi diyebilmen için yaptığın bu hareketleri bir kenara bırakman, bunlara o noktada da ciddi tavır alman gerektiğini düşünüyorum. Evet.
Evet, şimdi devam edelim. Yine CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e DEM Partisi ile aralarında bir ittifak olup olmadığı hususu sorulmuş. Kendisi bir ittifak değil ama bir kent uzlaşısı var demiş. İzleyelim, üstüne konuşacağız yine.
Seçimde bizim DEM'le olan ilişkimizde ne onların kayıtsız şartsız bize desteği söz konusu ne de bizim DEM'le böyle kazanmaya yönelik bir işbirliğimiz söz konusu. Belli yerlerde kent uzlaşısı olarak adlandırılan uzlaşı sağlanmış durumda. Belli yerlerde kent uzlaşısı olarak adlandırılan uzlaşı sağlanmış durumda.
Şimdi belirli yerlerde kent uzlaşısı sağlanmış diyor Sayın Özgür Özel. Bir ittifak mı bu değil mi? İşte bazı yerlerde DEM Partililer, siz de anlattınız. 31 zannediyorum vekil aday dediniz.
Evet.
CHP'nin listelerinden aday gösterilmiş. Şimdi bu bir ittifak mı değil mi? Kent uzlaşısı mı? O artık vatandaşın takdirinde. Siz neler söylersiniz? Bu itiraf mı?
Kent uzlaşısı ne demek Allah aşkına? İttifakın ismini böyle alengirli de getiriyorlar bir şekilde bir lafın içerisine sıkıştırıp kent uzlaşısı.
Değiştirip.
Ya arkadaş, vatandaş bunu görüyor.
Hı hı.
Abdullah Öcalan'a sayın diyenlerle, Türkiye için her fırsatta Kürdistan kelimesini kullanıp bu ülkeyi bölmek isteyenlerle ittifak yapıyorsunuz ya. Kitabın ortasından konuşun. Onlar Kürdistan'la ilgili, Türkiye'nin bölünmesiyle ilgili laf ettiği zaman niye tek kelime etmiyorsunuz arkadaş? Niye konuşmuyorsunuz? He? Abdullah Öcalan'ı pasta kesecekleri olup getirip meclis üyesi listenize yazıyorsunuz. Bunları söyleyin. Siz DEM'le ittifak yapıyorsunuz. Bu kadar nettir ve ortadadır. Meral Beştaş şu anda figüran. Hadi çıksın Ekrem İmamoğlu ile 3-5 tane hakkında konuşma yapsın. Yapamıyor. Niye? Kandil'den kulağını bükerler, oturturlar oturduğu yere. Bu kadar basit. Bir anda DEM Partisi çıktı. Bir cesaret edinmiş gibi adaylarımızı çıkarıyoruz. Başak Demirtaş'tı, şuydu buydu, en iyi adayımız dediler. Kandil'den bir baktık ertesi gün. Karasu bir açıklama yaptı, Karayılan bir açıklama yaptı. İttifak olayı bitti.
Bir.
Bu kadar. Kandil'den yönetilen bir siyasi partinin zaten hiçbir şekilde kendi iradesiyle konuştuğunu söyleyebilmek mümkün değildir.
Hı hı.
Bunları da söylemek istiyorum.
Evet.